Simulia Fluid Scenario Creation arayüzünde uygulamamız açıldı. Analizimize başlayabilmek adına üç D Experience arayüzüne sağ klik yaptıktan sonra asistan penceresini açıyorum. Dış akış analizi gerçekleştireceğim için Include External Flow seçeneğini aktif hale getiriyorum. Akış hacmimi daha öncesinden belirlemiştim. X koordinatımı, Y koordinatımı, Z koordinatımı seçiyorum. Akış malzememi tanımlamak adına Fluid Material kısmından arama butonuna tıklıyorum. Havanın özelliklerini görebilmek için kısma göz atabilirim. Region tanımlaması yapacağım yüzeyin seçimini yapacağım. Drone geometrim üzerinden küp işaretinden dışarıya yönlü olduğu için dış akış analizi gerçekleştireceğimi burada tanımlıyorum. Mesh kısmına giriş yaparak mesh ayarlarına bu kısımda gireceğim. Fluid Domain kısmından, part kısmından kendim part oluşturacağım. Support kısmından Publication özelliğini kullanarak burada solid yapılarımı seçiyorum. Sınır tabaka uygula ikonunun aktif olduğuna dikkat ediyorum. Surface Selection kısmında ise yüzey tanımlamaları yaparak bu yüzey tanımlamaları üzerinde kuvvet veya farklı skaler değerlerimi okumak istiyorum. İsim olarak Drone Wall, Support kısmında ise drone geometrimin yüzeylerinin seçimini yapacağım. Region bölgesinde ise daha önceki oluşturmuş olduğum region seçimini yapıyorum. Fizik tanımlamasını gerçekleştirebilmek için Physics menüsünün altında Physics Behavior özelliğini açıyorum. Burada viskoz rejimimi türbülanslı, türbülans modelimi ise S S T K Omega olarak belirledim. Velocity inlet tanımlamamı yaptığım yüzeyi seçerek yirmi beş metre bölü saniyelik bir hız tanımlaması gerçekleştiriyorum. Simetri koşulunu vereceğim yüzeyleri de yine aynı şekilde seçiyorum. Son olarak akışımın çıkacağı yer olan kısma Pressure Outlet tanımlaması gerçekleştireceğim.